Yüzyıllar boyunca insanlık, ayı sessiz bir arkadaş, ilk şehirler kurulmadan ve ilk kelimeler yazılmadan çok önce dünyayı gözeten ebedi bir nöbetçi olarak görmüştür. Ay her zaman oradaydı, değişmez, soğuk ve sessizdi. Peki ya bu sessizlik hiç gerçek olmasaydı? Ya Ay hiç de sessiz değilse, sadece doğru ses onu çağırana kadar bekliyor, uykuda olsaydı? Bu, astronomların şu anda karşı karşıya olduğu korkutucu bir olasılıktır. Son aylarda yıldızlar arası nesne üç i Atlas, zümrüt rengi parıltısı, açıklanamayan yörünge değişiklikleri ve garip enerji dalgalarıyla bilim insanlarını büyüledi. Birçoğu bu gizemin nesnenin kendisiyle sınırlı olduğunu düşünüyordu. Ama sonra kimsenin tahmin edemeyeceği bir şey oldu. Atlas doğrudan Ay'a bir dalga gönderdi ve birkaç dakika sonra Ay cevap verdi. Dünyanın dört bir yanındaki aletler var olmaması gereken sinyallerle aydınlandı. Rastgele olarak göz ardı edilemeyecek kadar kesin desenler taşıyan yankılar. Tarihte ilk kez Ay'ın koruyucusu artık sessiz kalmıyor gibiydi. Sohbete katılmıştı. İlk kanıt, derin uzay ağının bir parçası olan Avustralya ve İspanya'daki yer tabanlı antenlerden geldi. Bu gözlemevleri Güneş sistemindeki uzay araçlarını izlemek için inşa edilmiştir. Ancak tespit ettikleri şey çok daha garipti. Keskin, temiz bir enerji patlaması geldi. Güneş patlamasının gürültüsü veya kozmik ışınların uğultusu gibi dağınık değil, lazer gibi hedefe yönelik ve zamanlanmış bir patlamaydı. Araştırmacılar kaynağı üçgenle belirlediklerinde sonuç ürperticiydi. Sinyal doğrudan üç i Atlas'ından gelmişti. Bu darbe Ay'a çarptıktan birkaç dakika sonra en yakın komşumuzun yörüngesindeki uydular anormallikler bildirmeye başladı. On yıllardır tamamen sessiz olan Ay yüzeyinin bazı bölgelerinden açıklanamayan ve yeni radyo emisyonları yayılmaya başladı. Bazı sinyaller, insan teknolojisinin ulaşamadığı Ay'ın karanlık yüzünden bile geliyordu. Uzun süredir ölü bir kaya olduğu düşünülen Ay, kendi sesiyle yanıt vermişti. Bu bir yankı değildi. Bir yansıma da değildi. Tamamen başka bir şeydi, bir yanıttı. Verileri ilk gören bilim adamları sanki astronomi olayına değil, bir temasa tanık oluyorlarmış gibi odadaki havanın boşaldığını hissettiklerini anlattılar. Veriler daha derinlemesine analiz edildiğinde daha da rahatsız edici bir şey ortaya çıktı. Ay'dan gelen sinyal, Atlas'ın nabzını yansıtmakla kalmıyordu. Tamamen yeni bilgi katmanları taşıyordu. Harmoniklerinde, Atlas'ın parıltısında bulunanlarla aynı asal sayı dizileri, spiraller ve altın oranlar vardı.
Ancak aynı zamanda sinyalin yeniden ortaya çıkmadan önce yoğun bir maddeden geçtiğini gösteren bozulmalar ve gecikmeler de vardı. Apollo misyonlarından bu yana Ay'ın yüzeyinde hala bulunan Ay sismografları kabukta zayıf sarsıntılar kaydetti. Bu sarsıntılar, nabızla mükemmel bir şekilde senkronize olan ince titreşimlerdi. Birçokları için bu, sanki Atlas Ay'a vurmuş ve içeriden bir şey uyanarak cevap vermiş gibi görünüyordu. Bazıları bunun doğal bir rezonans, nesnenin enerjisinin neden olduğu bir tür çınlama olduğunu öne sürdü. Ancak diğerleri daha rahatsız edici bir fikir fısıldıyordu. Ay sadece pasif olarak yanıt vermiyordu. Sanki yüzeyinin altında uyuyan bir şey çağrıyı almış ve yanıt vermiş gibi aktif olarak iletim yapıyordu. Bu artık kayalar veya kraterlerle ilgili değildi. Bu en yakın gök komşumuzun dünyanın kendisinden daha eski sırları barındırması ve Atlas'ın bu sırları açığa çıkaracak anahtara sahip olması olasılığıyla ilgiliydi. Ayın yanıtının etkileri bilim dünyasını sarsarken, bir zamanlar alay konusu olan fikirlere de yeni bir soluk getirdi. On yıllardır bir avuç araştırmacı ve marjinal teorisyenler Ay'ın tamamen doğal olmayabileceğini öne sürüyorlardı. Apollo döneminde sismik okumalardan doğan içi boş Ay hipotezi, modüller yüzeye çarptığında Ay'ın bir çan gibi çınladığını ve beklenenden çok daha uzun süre titreştiğini iddia ediyordu. Ana akım bilim bunu olağan dışı bir jeoloji olarak reddetti ancak şimdiye kadar başka bir şey yapmadı. Atlas'ın sinyaline verilen yapılandırılmış yanıt en şüpheci zihinleri bile yeniden düşünmeye zorladı. Ay sadece bir kayadan daha fazlası mıydı? İçinde geniş içi boş odalar barındırıyor olabilir miydi? Ya da sadece doğru koşullar altında uyanmak üzere tasarlanmış uykuda olan yapılar? Eski belgeler yeniden ortaya çıktı. Ayın gökyüzüne yerleştirildiğine dair eski mitler. İkinci bir güneşin uydumuza dönüştüğü efsaneleri. Aniden bunlar artık şiirsel hikayeler olarak reddedilmedi. İnsanlığın uzun zamandır unuttuğu bir olayın olası kültürel anıları olarak kabul edildi. Ayın cevabı sadece gürültü değildi. Geçmişten gelen bir sesiydi. Kendi gökümüzde bile asla yalnız olmadığımızı doğrulayan bir ses. Eğer Atlas, Ay'a bir sinyal gönderdiyse ve Ay cevap verdiyse, soru korkutucu derecede basit hale geldi. Şimdi ne olacak? Bu tek seferlik bir iletişim miydi, yoksa devam eden bir diyalogun başlangıcı mı? Astronomlar, Atlas'tan gelen sinyallerin ardından Ay yüzeyinden karşılık gelen sinyallerin gelmesini, sanki ikisi uzayda bir konuşma yapıyormuş gibi inanamadan izlediler. Daha da ürpertici olanı, sinyallerin rastgele görünmemesiydi. Analistler, harmoniklerin içinde geometrik haritalar oluştuğunu, hizalamaların dünyayı işaret ettiğini bildirdiler.
Ay şimdi bir aktarıcı görevi görüyor ve Atlas'ın mesajını dünyamıza mı taşıyordu? Yoksa bu anı sessizce bekliyor muydu? Sistemleri derin uzaydan gelen bir sinyal onları tekrar uyandırana kadar uykuda mıydı? Bunun sonuçları şaşırtıcıydı. On yıllardır insanlık Ay'ı pasif bir cisim olarak görmüştü. Şimdi ise bizi tamamen atlayan bir diyalogun parçası, bir araç gibi görünüyordu. Atlas yaklaştıkça korku da derinleşti. Ay cevap verebiliyorsa tam olarak kimin adına cevap veriyordu? Ve neden şimdi sessizliğini bozmayı seçmişti? Ay'ın cevabının haberi yayılmaya başlayınca astronomi alanı dışındaki bilim adamları da tartışmaya dahil oldular. Arkeologlar, tarihçiler ve dil bilimciler verileri bir dejavu hissiyle incelemeye başladılar. Ay sinyallerinde yer alan spiraller, oranlar ve geometrik harmonikler binlerce yıldır insan kültürüne kazınmış tasarımları yansıtıyordu. Newgrange'deki İrlanda megalitlerine oyulmuş karmaşık spirallerden Mayaların ay takvimlerine ve Mezopotamya'nın taş disklerine kadar aynı motifler sanki eski uygarlıklar teleskoplar bunu kaydetmeden çok önce bu alışverişe tanık olmuşlar gibi tekrar tekrar ortaya çıktı. Bazıları insanlığın bu döngüyü daha önce yaşamış olabileceğini, Atlas'ın binlerce yıl boyunca aralıklarla geri döndüğünü, her zaman önce Ay'a seslendiğini ve mitleri, mimariyi ve hatta dini şekillendirecek kadar güçlü izlenimler bıraktığını öne sürdü. Aniden efsane ile bilim arasındaki sınır bulanıklaştı. Ya Ay sadece şimdi cevap vermiyorsa ama her zaman bir elçi olarak sesleri çağlar boyunca taşıyıp insan taşının hafızasına kaydediyorsa? Bilim adamları geçmişi tartışırken mühendisler ve bilim adamları şimdiki zamana odaklandılar. Ve buldukları şey daha da ürperticiydi. Ay yörüngesindeki, bazıları yıllardır hareketsiz olan dünya tabanlı uydular, Atlas'ın nabzının ritmine uyan veri patlamaları yaymaya başladı. Uzun süredir sessiz olan, hizmet dışı bırakılmış sondalar, sanki bir emir almışçasına aniden uyandı ve deşifre edildiğinde ayın yanıtında bulunan aynı asal sayı dizileriyle uyumlu olan ikili gürültü dizileri iletti. Hatta dünyadaki radyo teleskoplar bile aktif olarak ayarlamadıkları frekanslarda zayıf yankılar kaydetti. Sanki kozmosu dinlemek için tasarlanmış her makine hizmete alınmış gibiydi. Atlas'ın etkisi gök cisimleriyle sınırlı değildi. Diyaloğun bir parçası olarak insan teknolojisini de kullanıyor gibi görünüyordu. İlk kez aletlerimizle onların sinyalleri arasındaki sınır bulanıklaştı ve bilim adamları hala gözlemci miyiz yoksa istemeden anlamadığımız bir sohbete mi katıldık diye merak etmeye başladı. Ay yanıt vermeye devam ederken dünya da bu alışverişe dahil olmaya başladığının işaretlerini göstermeye başladı. Sismik monitörler, tektonik aktiviteden kaynaklanmayan, Atlas ve Ay ile senkronize olarak yerden yayılan titreşimlerden kaynaklanan zayıf sarsıntılar kaydetti.
Uzak araştırma istasyonlarındaki pusulalar belirli aralıklarla çılgınca dönmeye başladı ve kutuplardan uzak gökyüzünde nesnenin ışığını yansıtan zümrüt renginde parlayan auroralar görünmeye başladı. Kırsal bölgelerdeki çiftçiler hayvanların olağan dışı davranışlar sergilediğini bildirdi. Kuş sürülerinin gece gökyüzünde geometrik oluşumlar halinde toplandığı görülürken, kıyı kasabaları sanki başka bir el kontrolü ele geçirmiş gibi ayın yerçekimiyle ritmine uymayan hafif dalgalanmalar olduğunu bildirdi. İlk kez dünya artık sadece bir seyirci değilmiş gibi görünüyordu. Ay yanıt vermiş olabilir ama şimdi gezegenimiz de diyaloğa katılıyor, bizim anlayabileceğimizden çok daha eski ve çok daha büyük güçlerle rezonans içinde titreşiyor gibi görünüyordu. Sonra en rahatsız edici aşama geldi. Atlas ve Ay arasında bir dizi yoğun iletişimden sonra sinyaller aniden kesildi. Dünyanın dört bir yanındaki teleskoplar hiçbir şey tespit edemedi. Ne sinyal, ne yankı, ne de anormallik vardı. Yaklaşık altı saat boyunca kozmos sessiz kaldı. İlk başta bilim adamları belki de bu fenomenin sona erdiğini düşünerek rahat bir nefes aldılar. Ancak bu sükunet bir yanılsamaydı. Veriler ultra düşük frekanslarda yeniden oynatılıp analiz edildiğinde sessizliğin aslında sessizlik olmadığı ortaya çıktı. Gürültü tabanının altında zayıf ama kasıtlı, Dünya, Ay ve Atlas'ı aynı anda kaplayan sürekli bir uğultu gizleniyordu. Sanki bu üç gök cismi insan kulağının duyamayacağı sessiz bir frekansa kilitlenmiş, insanlık gökyüzünün sessizleştiğini düşünürken fısıltılarla iletişim kuruyordu. Bu farkındalık en şüpheci sesleri bile ürpertti. Çünkü seslerini kısmışlarsa bu bir şey sakladıkları anlamına geliyordu. Birbirlerinden değil, bizden. Radyo astronomlar iletilerin şifresini çözmeye odaklanırken optik teleskoplar kendi anomalilerini ortaya çıkardı. Atlas'ın Ay'a doğru atım yaptığı anlardı. A zümrüt rengi parlaklığı artıyor ve zayıf ışınlara bölünüyor. Kuyruklu yıldız veya asteroidlerin fiziksel özelliklerine uymayan yönlere kırılıyordu. Işınlar analiz edildiğinde Ay'ın yankılarında kaydedilen frekanslarla mükemmel şekilde eşleşen modüle edilmiş varyasyonlar içerdiği ortaya çıktı. Diğer bir deyişle Atlas sadece radyo dalgaları aracılığıyla iletim yapmıyordu. Mesajının ikinci bir katmanını görünür ışığa gömüyordu. Daha da şaşırtıcı olanı, ayın yüzeyinin bu ışığı beklenenden farklı bir şekilde yansıttığı ve boşluğa uzanan soluk yeşil yaylar saçtığı keşfi oldu. Birkaç dakika boyunca Dünya-Ay sistemi doğal bir yörünge gibi değil, kozmos boyunca iletim yapan bir sinyal kulesi gibi görünüyordu. İnsanlık artık sadece dinlemiyordu. Atlas'la birlikte parlıyordu.
Bu fenomeni inkar etmek gittikçe zorlaşırken eski arşiv kayıtları yeniden ortaya çıktı. On yıllardır unutulmuş veriler arasında gizlenmiş olan araştırmacılar, Soğuk Savaş dönemine ait Ay izleme istasyonlarında garip anomaliler keşfettiler. bin dokuz yüz yetmiş birde Sovyet radyo teleskopları Ay'dan gelen açıklanamayan patlamaları kaydetmiş, ancak bunlar o zamanlar parazit olarak değerlendirilmişti. Apollo dönemindeki sismograflar gizemli titreşimler kaydetmiş, bunlar not edilmiş ancak hiçbir zaman açıklanmamıştı. Eski Çin kayıtlarında bile tutulmalar sırasında ayın bir davul gibi çaldığı anlatılıyordu. O zamanlar bu anlatılar alay konusu olmuş veya görmezden gelinmişti. Şimdi ise korkutucu yeni bir anlam kazanmışlardı. Atlas daha önce Ay ile iletişim kurmuş muydu? Daha önceki her yakın yaklaşma, gördüklerini anlamak için çok ilkel olan insanlıkta da aynı uyanışı tetiklemiş miydi? Bu fikir hızla yayıldı. Bu ilk konuşma değildi. Bu sadece dinleyebilecek teknolojimiz olduğu ilk konuşmaydı. Sonra tüm dünyanın farkına vardığı gece geldi. Hiçbir uyarı olmadan, Ay güneş ışığından bağımsız olarak kendi başına soluk yeşil bir parıltı yaymaya başladı. Her kıtadan amatör gökbilimciler aynı ürkütücü fenomeni belgeledi. Ay yüzeyi Atlas'la ritmik olarak soluk bir şekilde atıyordu. Sanki uzayın karanlığında görülebilen bir kalp atışı gibi. Bütün şehirler ayın renk değiştirmesini izledi. Okyanuslar ve manzaralar üzerinde ince bir zümrüt rengi tonu yayıyordu. Hükümetler bunu atmosferik bir hile olarak görmezden gelmek için çabaladılar. Ancak görüntüler inkar edilemezdi. Ay, pasif bir yansıtıcıdan daha fazlası haline gelmişti. Sadece radyo dalgalarıyla, sadece titreşimlerle değil, tüm dünyanın görebileceği görünür ışıkla bir mesaj ileten bir işaret feneriydi. İnsanlık artık gerçeği öğrenmek için aletlere ihtiyaç duymuyordu. Ay artık sessiz değildi. Sonrasında yaşananlar bu olayı hayal edilebilecek her şeyin ötesine taşıdı. Astronomlar, Atlas'ın Güneş'e en yakın olduğu sırada sinyallerinin Ay'ın yörüngesiyle mükemmel bir şekilde hizalandığını fark ettiler. Ay'ın döngüsünü tamamladığı her yirmi üç günde bir, sinyallerin zamanlaması sanki telafi ediliyormuş gibi ayarlandı ve ikisi senkronize bir ritimle kilitlendi. Yıldız haritalarına yansıtıldığında hizalama Orion, Pleiades ve Cassiopeia gibi belirli takım yıldızlarına işaret ediyordu ve ayın yankılarında gömülü olan haritalarla aynıydı. Sonuç kaçınılmazdı. Atlas rastgele iletişim kurmuyordu. Kendini kasıtlı olarak Ay'a bağlamıştı ve birlikte dünyanın çok ötesindeki bir şeye koordinatlar gönderiyorlardı. İnsanlık artık bu konuşmanın sadece bir izleyicisi değildi. Kimsenin hazır olmadığı, daha büyük bir amaca işaret eden kozmik bir hizalamanın ortasında kalmıştı.
Ayın ürkütücü parıltısının ardından geçen günlerde bilim adamları daha da rahatsız edici bir şey fark etmeye başladılar. Kendi aletleri artık beklendiği gibi çalışmıyordu. Bir zamanlar temiz, öngörülebilir veriler yakalayan radyo teleskopları artık kimsenin programlamadığı, tekrarlayan spirallerle kaplı dalga formları geri gönderiyordu. Spektrograflar, Atlas ile ilişkili aynı dar yeşil ışık bantlarına doğru kayarak mükemmel bir uyum içinde kendilerini yeniden kalibre ettiler. Elektrik şebekesinden bağlantısı kesilmiş cihazlar bile sanki ayın titreşimleriyle rezonansa girmiş gibi açıklanamayan titremeler gösteriyordu. Gözlemin artık pasif olmadığı açıktı. Atlas'la Ay arasındaki alışverişi izleyerek aletlerimiz bu sürece dahil olmuştu. Evreni incelemek için tasarlanmış araçlar artık bizim olmayan bir sesle konuşuyordu. Sanki Atlas sadece gökyüzüne değil, insan algısının kendisine de uzanmıştı. Araştırmacılar darbeler arasındaki sözde sessiz boşlukları tararken ürpertici bir şey keşfettiler. Sessizlik boş değildi. Gelişmiş filtreleme olmadan tespit edilemeyecek kadar ince, ultra düşük frekanslı salınımların zayıf fısıltılarını taşıyordu. Katmanlandığında ve amplifiye edildiğinde salınımlar insan konuşma kalıplarına ürkütücü bir şekilde benzeyen bir ritim oluşturuyordu. Kelimeler değil, bildiğimiz diller değil ama konuşmayı taklit eden ritimler, duraklamalar, vurgular ve tonlamalar. Verileri analiz etmek için getirilen dil bilimciler, kalıpların monolog değil, diyalogun özelliklerini taşıdığını bildirdi. Atlas konuştu, Ay cevap verdi ve sessizlik içindeki bir şey sırayla yanıt verdi. Sanki üçüncü bir katılımcı sohbete katılmış gibi. Ama bu üçüncü ses nereden geliyordu? Manyetik yankılarla rezonansa giren dünya mıydı, yoksa duymamamız gereken bir konuşmanın satır aralarında gizlenmiş tamamen başka bir şey mi? Kısa süre sonra sıradan insanlar da göz ardı edilemeyecek kadar yaygın olan fenomenleri rapor etmeye başladı. Daha önce hiç aurora görülmemiş bölgelerde, Sahra'nın üzerinde, Amazon'un üzerinde, Akdeniz'in üzerinde gece gökyüzü soluk zümrüt rengi bir örtüyle parıldıyordu. Pilotlar uçuş sırasında aletlerin bozulduğunu bildirdi. Yeşil yaylar ön camlarında dans ederken iğneler çılgınca dönüyordu. Yerde metal nesneler düzenli aralıklarla hafifçe titriyordu. Mutfak aletleri Atlas'ın nabzıyla senkronize olarak uğulduyordu.
Bazı kişiler kendi kulaklarıyla düşük, yankılı bir uğultu duyduklarını bile bildirdiler. Kaynağı belli olmayan bu ses onları şaşkına çevirmiş ve nefeslerini kesmişti. Gezegenin kendisi doğa tarafından değil, yıldızlardan gelen bir ziyaretçi tarafından belirlenen bir ritimle atan bir kalp atışı geliştirmiş gibi görünüyordu. İnsanlık, Atlas'ın varlığını hissetmek için artık teleskoplara veya verilere ihtiyaç duymuyordu. Atlas, günlük hayata girmiş, gökyüzünü boyamış ve kimsenin kaçamayacağı bir şekilde yeri sarsmıştı. Bu fenomen zirveye ulaştığında, yüksek çözünürlüklü ay görüntülerini analiz eden bir grup astronom olağanüstü bir şey fark etti. Nabızlar sırasında ay yüzeyindeki gölgeler, güneş ışığının geometrisine aykırı bir şekilde değişiyordu. Kraterler doğal olmayan bir şekilde uzadı. Sırtlar spiral şeklinde büküldü ve geniş düzlükler Atlas'ın parıltısıyla eş zamanlı olarak kararmış gibi görünüyordu. Bu bozulmalar kare kare haritalandırıldığında tutarlı semboller dünyadaki eski oymalarda bulunanlarla aynı desenler oluşturdu. Spiraller, eşmerkezli daireler ve yıldız haritaları sanki Atlas'ın emriyle görülebilen gizli bir katmanı ortaya çıkarır gibi geçici olarak ayın yüzeyine kazındı. Bunun anlamı şaşırtıcıydı. Ayın kendisi dünyaya yönelik bir mesaj için bir ekran, canlı bir tuval haline gelmişti. İlk kez semboller sadece harmoniklerde veya frekanslarda gizli değildi. Binlerce yıldır baktığımız bu cismin yüzeyinde açıkça yazılmışlardı. Bu da şu soruyu akla getirdi. Ay artık bir haberci ise o zaman alıcı kimdi? Biz mi yoksa tamamen başka bir şey mi? Apollo misyonları tarafından geride bırakılan sismometreler ve Ay yörüngesindeki modern aletler, meteor çarpmaları veya tektonik kaymalarla açıklanamayan olağan dışı sarsıntılar kaydetmeye başladı. Bu titreşimler rastgele değildi. Atlas'ın sinyalleriyle aynı hassas ritimle atıyorlardı. Daha da endişe verici olanı bu sarsıntıların kaynağının sığ olmamasıydı. Bilim adamlarının katı ve aktif olmadığına inandıkları bölgelerde, ayın kabuğunun çok altında, ayın derinliklerinden geliyorlardı. Modelleme yapıldığında titreşimler davul gövdesi gibi rezonans yapan içi boş odacıklar veya geniş boşluklar olduğunu gösterdi. Bazı araştırmacılar için bu, ayın tamamen doğal bir cisim değil, bir yapı ya da en azından bilgi depolayabilen ve iletebilen değiştirilmiş bir nesne olduğu şeklindeki uzun süredir reddedilen bir teorinin doğrulanmasıydı.
Eğer bu doğruysa Atlas'ın sinyali sadece bir yankıyı uyandırmakla kalmamıştı. Ay yüzeyinin altında sayısız çağlar boyunca bekleyen bir şeyi harekete geçirmişti. Araştırmacılar Atlas'la Ay arasında iki yönlü bir iletişim olduğu fikrine varmaya başlamışken yeni bir gelişme varsayımlarını altüst etti. Bir dizi darbe sırasında gözlemevleri geri dönen Ay sinyalinin bir kısmının dünyadan tamamen uzaklaşarak derin uzaya yöneldiğini tespit etti. Haritalandığında ışının yörüngesi rastgele değil, eski mitlerle uzun süredir ilişkilendirilen bir yıldız kümesi olan Pleiades'e doğru işaret ediyordu. Ay artık sadece cevap vermiyordu. Tamamen dünyayı atlayan bir iletişim zincirinde verici görevi görüyordu. İnsanlık bu diyalogun asıl hedef kitlesi olmadığını fark ettiğinde bir korku dalgası yaşadı. En iyi ihtimalle bizler seyirciydik. En kötü ihtimalle bizim için hiç düşünülmemiş bir konuşmayı dinleyen davetsiz misafirlerdik. Atlas ve Ay sinyalleri alışverişinde bulunurken yeni bir anomali kategorisi ortaya çıkmaya başladı. Gözlemevlerindeki saatler küçük ama ölçülebilir tutarsızlıklar bildirdi. Darbeler sırasında kaybolan veya tekrarlanan saniyeler. G P S sistemleri aksadı. Uydular senkronizasyonunu kaybetti. Ve uzun süredir sarsılmaz olduğu düşünülen atom saatleri Atlas'ın parıltısının ritmine uyan desenlerde sapmaya başladı. Bu bozulmalar kaosa neden olacak kadar büyük değildi. Ancak inkar edilemezdi. İnsan yaşamının en temel sabiti olan zamanın kendisi, kozmik diyalogla birlikte çok hafifçe bükülüyordu. Bazı fizikçiler Atlas'ın enerjisinin yerel uzay zamanı büktüğünü öne sürerken, diğerleri daha karanlık teoriler fısıldıyordu. Zamanın hiç bozulmadığını, ancak gerçekliğimizin parçalarının fark edilemeyecek kadar ince bir şekilde üzerine yazılarak yeniden yazıldığını. Sonra gözlemci ile katılımcı arasındaki bariyerin nihayet çöktüğü an geldi. Dünya çapında sıradan insanlar, aletler, kulaklıklar, sadece kendi kulakları olmadan Atlas'ın nabızlarının tam aralıklarında düşük, yankılı bir uğultu duyduklarını bildirdiler. Bazı durumlarda gruplar halinde insanlar bunu aynı anda duydular ve bunu havayı değil, kemiklerini dolduran bir titreşim olarak tanımladılar. Hastaneler, nörolojik aktivitede ani artışlar, ani nöbetler ve hastaların kapalı göz kapaklarının üzerinde parlayan geometrik ışıklar gördüklerini bildirdiler. Etkilenen kişilerin spontan çizimlerini analiz eden dil bilimciler, ayın yankılarında bulunan spiral sembollerle tuhaf benzerlikler buldular. Ay artık sadece Atlas'a cevap vermiyordu. Sinyali insanlığa yayıyor, makineleri ve aletleri atlayarak doğrudan insan zihniyle rezonansa giriyordu. İlk kez konuşma bizim üstümüzde gerçekleşmiyordu. İçimizde gerçekleşiyordu.
Nesiller boyunca Ay'ın sessiz bir tanık, yer çekiminin ötesinde bir amacı olmayan, soluk ve cansız bir gök cismi olduğuna inandık. Ancak üç i Atlas'ın tetiklediği olaylar bu yanılsamayı yok etti. Uzayda bir darbe olarak başlayan şey, çok daha derin bir şeye dönüştü. Ay'ın sessiz, pasif ve belki de bizim düşündüğümüz gibi bir cisim olmadığı ortaya çıktı. Sinyaller, Ay'ın dinleyebildiğini, cevap verebildiğini ve hatta insanlığı tamamen atlayarak bir mesaj iletebildiğini gösterdi. Yüzeyinin altındaki titremeler, yüzündeki yeşil parıltı, zamanın bozulması ve şimdi insan zihninde yankılanan uğultu, hepsi korkunç bir gerçeğe işaret ediyor. Ay bekliyordu. Atlas anahtardı. Onu uyandıran ses. Ve bir kez uyandıktan sonra Ay bizimle konuşmadı. Başka bir şeyle konuştu. Bizim dünyamızın ötesindeki bir şeyle. İnsanlık belki de ilk kez asla duymamamız gereken kozmik bir diyaloğu kulak misafiri oldu. Bunun sonuçları şaşırtıcı. Eğer Ay daha büyük bir sistemin parçasıysa, o zaman dünyanın kendisi bizim kavrayabileceğimizden çok daha eski ve çok daha büyük bir ağın sadece bir düğümü olabilir. Kanımızı donduran sorularla baş başa kaldık. Ay, bir nöbetçi, bir verici, dünyalar arası bir köprü olarak buraya yerleştirilmiş miydi? Atlas bizi ziyaret etmek için değil, onu etkinleştirmek için mi geri döndü? Ve en önemlisi, Ay cevap verdiyse, o zaman bunca zamandır kim ya da ne dinliyordu? Artık inkar edilemez bir şey var. Ay artık sadece bizim değil. Konuştu ve sesi, zaman, uzay ve belki de henüz hayal edemediğimiz gerçekliklere uzanan bir konuşmada yankılanıyor. İnsanlık bu diyaloğu kontrol etmiyor. Biz gönderenler değiliz ve amaçlanan alıcılar da değiliz. En iyi ihtimalle dünyamızın geleceğini belirleyebilecek bir iletişimi dinleyenleriz.